Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar 14 Mart Cumartesi tabii ki İstanbul. Bu İstanbul'dan bir para almadan bu İstanbul'un peşini bırakmayacağız arkadaşlar. Alacağız inşallah. Şimdi en son çarşamba günü yaptığımız kuponla ilgili tabii başarısız olduk ama arkadaşlar şimdi şöyle de bir durum var. Bazı atları yıkmadığınız zaman sonuç değişmiyor yani. 100-150 lira gibi bir bütçe veriyor. Şimdi ben siz ne kadar kızsanız da eleştirseniz de oyun stilimi değiştirmeyeceğim yani. Benim oyun stilim çünkü doğru bir oyun stili. Yani şimdi eğer bunu oynuyorsak büyük paraya programlı oynamamız lazım. Tamam, tutturmak her şeyden önemli. O ayrı bir konu. Moral açısından filan da. Şimdi 100 lira alma, 100 lirayı garantiye almak için bazı oyun kurgunu da riske atamazsın yani. Ha diyeceksin hiç tutturdun mu büyük? Tabii ki yayına başladığımız başlayalı büyük bir kupon tutturamadık ama tutturmayacağız anlamına da gelmiyor bu arkadaşlar. Ben büyük kupon çok tutturduğum için inanıyorum kendime. İnanıyorum. İnandığım için de o sistemde devam edeceğim arkadaşlar. Siz tabii ki oyun stilinizi nasıl kendinize göre kurabilirsiniz. Bu da sizin kendi oyun stiliniz olur. Yani ne kadar eleştirseniz de ben oyun tarzımı değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Yani bazı atların yıkılmayacağını ben de biliyorum ama daha önce de söyledim arkadaşlar. Yani belli olmaz. Devrilir, önü kapanır, at koşmak istemez. Bunları yıkacağız ki yani attığın taş ürküttüğün kurbağaya değsin arkadaşlar. Değsin. Yoksa tutturmak tabii ki çok iyi. Keşke her gün tuttursak. Yani şimdi arkadaşlar birinci aya geçiyoruz. Ben birinci ayakta baktığımız zaman 1500 metre sentetik kum. Yani ben burada bir 9 numara Race Channel görüyorum. Bu hatta çok büyük umutlarla sahaya geldi. İlk yarışını da çok büyük umutlarla koştu. Ben bu gruptan üstün olduğunu düşünüyorum ama tabii ki benim düşüncem bu. Yarın çıkar sonuncu olur. Bizi kepaze eder. O ayrı bir konu da. Ben bu ata güveniyorum. 9 numara Race Channel benim favorim arkadaşlar. İlk ayakta. Bir de ben burada bir baktım da bir orijin var yani. Muazzam bir korkunç bir orijin. Ben yani koşarsa bunlara uzak çekeceğini düşündüğüm bir 10 numara Tara Street var. 10 numara Tara Street. Ben bu ata da yarın neyin koşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aman dikkat diyorum. Ben burayı 2 atla geçeceğim. 9-10. Başka at vurmayacağım.
Ben öyle düşünüyorum. İlk ayaktan bir risk alalım bakalım. Kaç gündür grup kuponu yapıyoruz. 3. Grup kuponu ilk ayağa favori geliyor. <laughs> Biz oynamasak bomba gelir amına koyayım. Biz tek atsak gelmez, yıkılır. Şimdi yarın da acaba İstanbul mu oynayacağız? Şimdi grup kuponlar olduğu için WhatsApp grubunda artık biz grup kuponu yaptığımız için yarın belki de İstanbul oyunum da benim riskte. Şimdi Hasan kardeşimiz hangi günü tercih edecek? Adana mı tercih edecek, İstanbul mu? Hepimiz bir gün sırayla iyi seçtiğimiz için yarın sırada Hasan kardeşimiz de. Hani benim yarınki İstanbul oyunum da riskli açıkçası. Yani grup kupon oldu mu ikinci bir kupon yapmamız yasak çünkü. Bakalım bakalım nereyi seçecek. Evet, ikinci aya geçiyorum arkadaşlar ben. 2000 metre sentetik kum. Ben burada 2 numaralı Ayliz benim pardon 2 numaralı Ayliz. Evet, benim favorim arkadaşlar. 2 numaralı Ayliz. Bu Ayliz startta mı tartta kalmazsa arkadaşlar fazla bu işi bitirebilir. 100 gündür falan koşmuyor ama ben güveniyorum kendisine. Şöyle bir baktığımız zaman 3 numaralı Malakka yine böyle bir mesafede yine Mehmet Kaya üstünde çok rahat bir yarış kazanmıştı. Grup gayet uygun. 3 numara Malakka'ya da ben şanslanacağım arkadaşlar. 11 numaralı Camgöz takip atım. 11 numaralı Camgöz'e mesafe ters ama grup çok uygun. Kilosu da bomboş. Bakın bugün vallahi bilmiyorum ama bu Nevzat Avcı ile bugün biz ya çok kötü papaz olacağız. Kafada 9, burada Camgöz ya da Nevzat Avcı bugün benim jokeyim olacak. Aprantim. İnşallah yarın form güzel bir performans gösterir. Formda bir performans gösterir. 11 numaralı Camgöz'ü de çünkü ben çok tutuyorum. Dediğim gibi sıralamam 2, 3, 11. 7 numaralı Hanım Hanım ekürüsüyle birlikte 14 numara Signora ekürüsü arkadaşlar. 2 numaralı Malakka'nın da 9 numaralı Islah ekürüsü. Islah da çok formda. Güzel. Yani burayı böyle sıyırmamız lazım. Eğer burada çok sürpriz beklerseniz arkadaşlar çok bomba. Şu 12 numara Elanaz'a bir bakın. 12 numara Elanaz'a da bir bakın arkadaşlar. Burada bombayı patlatabilir. Dikkat diyorum. Çok at yazmak isteyen yazsın arkadaşlar. <clears throat> 1500 metre 3. aya geçtik bu arada. 1500 metre sentetik kum. Şimdi buraya baktığımız zaman bizi paramparça yani bizim rezil. Şimdi bakıyorum arkadaşlar Uludağ Yani Jack Sparrow, Padre Padrone, Matbaacı. Bakın bu atların hepsi sabıkalı. Ulan Batur, Katma Değer, Birdello. Puf. Yani bombok saçma sapan bu Jack Sparrow hayatımızı sikti zaten. Yani bunun ikinciliklerin hepsinde bizim yapmış kuponumuz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani illallah ettim. Şimdi burada tam tersi olayın farklı bir bakış açısına baktığımız zaman. Şimdi ilk yarışında ikinci olan, ondan sonra dedik ki Harput rüzgarını nasıl geçecek amına koyayım dedik. Jedi çat Harput rüzgarını geçti. Ondan sonra dedik bu grubu nasıl geçecek dedik. Çat oraya da tokatladı. En son Padro Padrone ile koştu. Yok artık daha bu kadar da değil dedim. Ben aslında tutuyordum 6 numara Jedi'yi. Yani Padro Padrone'yi de geçemez herhalde dedim. Çat çat onu da tokatladı. Yani Ulan Batur'u da tokatlar herhalde. Ben artık korktum Jedi'den. Ben Jedi'yi tek atacağım abi. Bu Jedi bunları tokatlasın geçsin amına koyayım. Bunlar nedir ya? Hepsinin tenekeyi bağlasın bunların. Amına koyayım. Bunlar bizim hayatımızı sikti. Yatarsam Jedi'den yatayım arkadaşlar. Banko atacağım ben. Kendim kupomu banko atacağım. Evet. Dördüncü aya geçiyoruz arkadaşlar. 1300 metre sentetik kum. Güzel bir yarış da burada var. Ben burada benim favorim 2 numaralı Free Ateş. 2 numaralı Free Ateş. Hemen rakip olarak gördüğüm 3 numaralı Red Tornado çok formda arkadaşlar, yazılabilir. 3 numaralı Red Tornado. 4 numaralı Uğur Babam yarış gördü. Son yarışı da çok olumlu. Yazılması lazım. Son olarak da arkadaşlar 5 numaralı Harput Rüzgar'dan ben vazgeçmeyeceğim. İşte az önceki gruptan buraya kaçmış. Bir üst gruptan buraya kaçmış. Zaten bunun grubu burası. Yani bunun ne işi var o grupta? Ya bu at yeni düzeldi. Sakatlıktan çıktı, düzeldi. Tedavisi olumlu geçti. Hemen üst grup. Yani atı niye hemen şey yapıyorsunuz ki? Dediğim gibi burası 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. Evet, 5. aya geçiyoruz. Valla 5. ayakta bu 9 numaralı Snow Waltz korkunç bir at. Ben biliyorum bunu. Yani iyi gruplarda da koştu. Handikapının düşük olduğuna bakmayın. Arası var. Ben yine de yazacağım. 9 numaralı Snow Waltz benim favorim. 10 numaralı Titanium korkunç bir orijini var. Wind River yavrusu. Aman dikkat edelim. Aslında Titanium Kabakum'da daha iyi koşar ama Karataş binmiş demek ki atla bir ışık görmüşler. Hemen atlamış çünkü. 10 numaralı Titanium. 2 numaralı Bianca Capello. Son yarışı aslında çok güzel de yine bir ayak mayak değiştiremedi. Bir sıkıntı yaşadı. 2 numaralı Bianca Capello'yu da yazın arkadaşlar. Son olarak da 5 numaralı Girl Gone Bad. O da gör kız diye yazıyorum ha. Kız gör kız demek. Yazalım abi. Kızlardan zarar gelmez. <laughs> Yazalım abi. Gorgon Bet'te 2-2'si var arkadaşlar. Şaka bir yana da 45 gün arası var ama burada bu 4 atın dışına zor çıkar diye düşünüyorum. Yani eğer çok sürprizle yeriniz olursa arkadaşlar 7 numaralı Provida'yı yazarsınız. 7 numaralı Provida'yı yazarsınız arkadaşlar. Provida. Bu arkadaş bu yani çok sürprizde yeriniz olursa yazın arkadaşlar. Ben sadece gelme ihtimali olan atları söylüyorum. Evet. Son ayağa geçtiğimiz zaman 2000 metre sentetik kum. Ben Hazar Deniz'in kilosu hariçte ikincilikte de gayet mutlu kendisi. 2-2 güzel ekmeği götürüyor, malı götürüyor. Yine de benim favorim 1 numaralı Hazar Denizi. Yalnız son yarışını çok beğendiğim bir 6 numaralı Ciğerdelen var arkadaşlar. Sert rakibi olur bu sefer. Bu kilo farkını kapatabilir. Dikkat edin, 10 kilo var. Yarış da biraz süratli gideceğe benziyor. Ciğerdelen bu sefer delebilir arkadaşlar. Aman dikkat edin. Benim burada yine bir takip atım 7 numaralı Çevik Soy var. Her ne kadar Mertcan Çelik yani kırbacı düşürüyor, kendi düşüyor, bir şeyler oluyor. Geleceğin Halis Karataş'ı dediler ama beklentilerin çok altında bir performans gösteriyor. 7 numaralı Çevik Soy'u da ben tutuyorum Mertcan Çelik'e rağmen. Bu 3 at öncelikli arkadaşlar. 1, 6, 7. Burada bomba yaparsa arkadaşlar 2 at yapar. O da 3 numaralı İz Bırak ve 9 numaralı Rodriguez olabilir. Onu da size bırakıyorum. Ben 3 atı ön planda tutuyorum. Bu 3 ve 9'u da size bırakıyorum. Bu Rodriguez değişik bir at. Bomba yaparsa şaşırmam. Ben size söyleyeyim. Tamam derecesi falan kötü de ben bu Rodriguez'i biliyorum yani. Eğer yeri olan yazsın yani. Şimdi bu Hazar Denizi ve Ciğerdelen ve Çevik Soy'dan sonra yazılabilir yani arkadaşlar. Evet. Yarın canlı yayınımız var arkadaşlar. Canlı yayınımızı kaçırmayalım. Hepiniz davetlisiniz. Şimdiden Allah'a emanet olun. Kanalımıza destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.